Big fourteen, what the fuck going on? Hey, hold up, take a moment, count my guap, count my guap.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Toca Life çiçekleri evime gelecek ve ona kışkırtma çekeceğim. Yani geldiğine bezdireceğim. Kışkırtma çekeceğim. Birazdan gelir arkadaşlar. Asel'i de havuza kattım. Bakın zaten burada duruyor. Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar ben de şimdi bir şeyler hazırlayacağım. Yani içeceğim. Kendime hazırlayacağım böyle bir şey. Bakın kahve. Ben bunu böyle içeceğim. O da gelince ben videoyu başlatırım. Şimdi kapattım. Merhaba Asel. Merhaba abla. Annen nerede? İçeride abla. Tamam. Ben senin geldiğini haber vereyim mi? Yok, ben girerim. Tamam. Merhaba. Merhaba, hoş geldin. Hoş buldum. Nasılsın? İyiyim, gel otur. Ben de iyiyim, sen? Ben de iyiyim öyle. Hmm, ben bir şeyler hazırlayayım. Peki tamam, olur. Tamam, ben hazırlamaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Toca Life çiçekleri geldi. Şimdi ona acı sos içtireceğim. Evet arkadaşlar, Asel'le içecek katacağım. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Ben kendime aynı bu e, bundan kahve katacağım. Rengini değiştireceğim arkadaşlar acı sosun. Onun için biraz su, e, su katayım ki acı sosun e, rengiyle biraz benzemesi lazım. Evet, acı sosumuzu kattık. Suyumuzu da kattık. Bence biraz biraz benzedi. Hatta bayağı bir benzedi. Bir de arkadaşlar şeyden katayım. Bundan katayım. Şöyle şimdi su dolduruyorum. Yani yine de iyi. Şimdi Asel'e de şöyle çilekli süt vereceğim. Evet, şimdi bunları kaldırdığımıza göre yani meyve tabağı hazırlayalım. Yani misafirimiz gelmiş, sonuçta misafirimiz. Evet, meyve tabağımız da hazır. Şuradan bir tepsi alalım. Arkadaşlar benim e, tavşanımın ismini koyduk. İsmi Polly. E, yani Toca Life Gold yazdı. Onun kanalında da abone olmayı unutmayın. Toca Life Gold önerdi bu ismi. E, daha yani bir sürü isim önermişti aslında. Ama e, Polly çok güzeldi. Ben de Polly koydum ismini. Tavşanım ve köpeğim de arkadaşlar Modern Mansion'da hala bakıcısıyla. Neyse hadi geçelim. Ben geldim. Ay ne gerek vardı? Olur mu öyle? Tabii ki de gerek var. Şu kamerada elimde ne geziyorsa koyayım şuraya. Video mu çekiyorsun? Evet. Ne çekiyorsun? Toca Life çiçekleri evime geldi diye bir video çekiyorum işte. Ha, çok güzelmiş. Tamam. Ben içeceğimi alayım şöyle. Tamam. Ben bunu da Asel'e götüreyim. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle Asel'e götürüyorum. Asel tatlım. Efendim abla. Geliyorum abla. Çilekli süt mü bu? Evet tatlım. Dökme. Havuza dökme. Tamam ablacığım. Tamam, yiyelim içelim o zaman. Ben şöyle karpuz alayım. Ben de elime alayım. Tamam, içelim yiyelim. Çok heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım. Bugün ne yapalım? Bilmem, e, restorana falan gideriz. Bir şeyler yeriz içeriz. E, gezeriz tozarız. Aynen. Hmm, içeceğin tadı da çok güzelmiş. Tadına baksana. Tamam. <gasps> Bu ne? Bu çok acı. <gasps> Aa, bu ne bu ne bu ne bu ne? Su lazım. Bu ne? Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bu neydi ya? Bilmiyorum ki, benim acı değildi. Allah Allah. Neydi acaba? Bilmem, belki içine bir şey kaçmıştır. Olabilir. Neyse hadi gel Asel'e bakalım, şezlonglarda oturalım. Peki olur. Tamam hadi gidelim. Gözlüğün de çok havalı. Teşekkürler. Aa. Gel hadi otur. Tamam oturduk. Abla ne yapıyorsunuz? İyi burada oturduk Asel. Hem tamam. Ee, çiçeğim gelsene bir. Geliyorum. üç, iki, bir, pa. <gasps> Islandım. Ya ne yaptım? Seni havuza ettim. Ya of ıslandım ya. Kıyafet verir misin? Tabii ki de. Hem dur ben kıyafet seçip geliyorum. Arkadaşlar kıyafet almamışım diyeceğim. Bornoz giydireceğiz. Gelebilirsin. Geldim. Ben, ben üstümdeki kıyafetten başka kıyafetim yok da. Bir tek bornoz var. Ya ne giyeceğim ben? Hemen kurur zaten. Giysem bunu. Of tamam giyip geliyorum. Tamam ben çıkayım şöyle. Of ya. Ay bornoza bak. Bunu da kurutalım bari. Bunu nereye asabiliriz? Ee, dışarıya koyabiliriz gel. Heh, burada dursun bak. Of ya. <laughs> Abla ne kadar komik olmuşsun. Gülmeyin. Tamam tamam gülmüyoruz. E, siz oturun ben dondurma hazırlayayım. Bu sefer de içine bir şey koyma. Tamam. Sen böyle dediysen ben şimdi koymaz mıyım? Ne koyabiliriz? Bakalım şöyle dondurmamızı açalım ilk önce. Yumurta olmaz. Ee, bunun üstüne en iyisi baharat atalım. <laughs> Evet bu baharat çok güzel olur. Kattığımıza göre. Tamam bunları da şöyle açalım. Tamam hadi gidelim. Bu senin. Ah, tamam. Aselcim bu senin. Bu da benim. Ah, tamam. Abla çok güzel. Siz de havuza gelsenize. Ya tatlım biz havuza gelmeyelim. Aynen gelmeyelim. Neyse ben de yiyeyim bakalım şöyle. Bana bir şey var mı? Bunun içinde ne var? Ne oluyor? Lavaboya gitmem lazım. Ö, ö, Bu ne? Ö, bu ne ya? Sen gel. Bilmem. Tamam hadi giyin de bir yerlere gidelim. Tamam. Hı, kurumuş birazcık. Asel hadi çık. Tamam abla. Çıktım. Gel şöyle üstümü değiştirelim. Bir. Ee, sen gel. Ay kıyafetim yoksa. Hayır, olmamış, hayır, olmamış. Tamam, gideyim. Ben gideyim. Tamam, gideyim. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, ya, hadi tamam. Ee, ee, olur. Evet, hadi. Hadi girelim. Tamam. Vay burada çok güzel mayolar var. Ben bunu almayı düşünüyorum. Çok güzel. Hangisini? Şey, şunu. Tamam bunu alalım sana. Allah.
Bunu sana alalım. Ben de kendime şunu alayım. Şöyle. O zaman bu kadar, tamam. Evet evet bu kadar. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk beyefendi. Yok yok, karpuz efendi. Ee, ne almıştınız? İki tane maya aldık. Görebilir miyim? Tabii ki de bu ikisi. Ee, bakıyorum hemen fiyatlarına. Bu ikisi toplam e, iki yüz T L. What? What is your name? Ben nereye geldim? Tamam, hemen şöyle. Krediden çekelim. Buyurun. Tamam, gidebilirsiniz. Hı, gel. Hı, oturayım. Ben de şunu şöyle koyayım. Koyamıyoruz. Hı. Ha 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 ha. Ne yapıyorsun? Ha, susuyorum. Aa, yapma ya sandım. Ha, kredi kartını aldım. Hı hı, kıyafet alacağım. Buyurun. Ee, ben acaba şu kıyafeti alabilir miyim? Tabii ki de. Şöyle. Teşekkürler. Şöyle. Hii, kredi kartımdaki paralar boşaldı. Tüh tüh tüh. Neyse şöyle giyinek. Evet. Nasıl oldu? Çok güzel oldu. Ama ben yine ıslattım. <laughs> Ya yapma ya. Of tamam ya. Hii, bak aklıma ne geldi. Ne oldu? Benim kuaföre borcum vardı ve bugün verilmesi gerek. Allah. Of, aceleyle beni kuaföre getirdin. Ne oldu? Borç ödeyeceğim. Ay tamam. Ben şurada oturuyorum. Ay benim saçımda bir değişiklik olacaktı. Gel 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 gel. Saçımı değiştirmemiz lazım. Oturalım şuraya şöyle. Sen burada bekle beni, tamam mı? Tamam, ben borcumu ödeyeyim. Bakar mısınız? Yanımda para getirmeyi unuttum. Bana borç yazdırın. İçerideki kızın saçını boyayacağız. Hmm, tamam peki. <laughs> Abla ne yapıyorsun? Saç boyayacağız. E, buyurun. E, benim saçım değişecekti de. Ha tamam. Hangi renk istersiniz? En kötü renkten isterim. Tamam, bunu yapalım o zaman. Hmm, geldim bakalım, şöyle yapalım. Ay, ay yanlışlıkla sizinkini boyadım. Hmm, ya ne yaptın? Geçici mi bu boya? Ev, e, e, evet. Ya of, ne zaman geçecek bu? Bir gün sonra. Of. Ay hadi gidelim gidelim. Saçım. Ya saçım mahvoldu. Ya ne yaptın? Ay yanlışlıkla bastım. Of, ne yaptın? Şöyle birazcık da beyazlatıcı sıkalım. Şimdi benim saçım beyazlayacak mı? Galiba araları biraz beyaz olacak. Ya çık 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 şöyle. Adamın üstüne oturdu. Aa gelin buraya. Allah bismillahirrahmanirrahim. Of, eve gidelim. Ben böyle aqua parka falan gitmem. Eh peki sen bilirsin. Ay sonunda geldik ya. Herkes bana güldü. Özür dilerim Çiçek. Tamam tamam, bir şey olmaz. Ay ben bir banyo girebilir miyim? Girebilirsin. Ay şu bornozu da alayım.
Ah, şöyle. Tamam. Evet şimdi arkadaşlar Toca Life çiçekleri banyoya girdi ve biz ne yapacağız? Kafasından aşağı acı sos dökeceğiz ve gözleri yanacak. Abi ben indim. Tamam. Evet hazırdan şöyle. Evet arkadaşlar şu anda böyle geldim. Arkasından gidiyorum şu anda. Ee, bakalım neler olacak. Ay ben şöyle saçıma biraz şampuan dökeyim. Ay o ne kokuyor be? Ay bir şey koktu burnum ama. Bilmiyorum ya. Galiba Eğlence T V yemek hazırlıyor. Burnuma acı acı bir şey geldi de. Ay burnum yanıyor. Ah, ah gözlerim. Arkadaşlar kaçtık şu anda. Bir saniye. Şimdi de birazcık bundan dökelim. <laughs> Böyle girelim. Ah bu acı şey de ne? Ah burnum. Ah. Ay dur. Ah. Şöyle. Neyse yıkamama devam edeyim. Allah Allah ya, saçımın rengi geçeceğine daha da çok koyulaşıyor. Neden geçmiyor ya bu? Şöyle musluğu açayım. Allah Allah. Evet arkadaşlar şimdi de biraz sıvı sabun dökeceğiz ve sıvı sabun saçı ne yapıyor biliyor musunuz? Döküyor, döküyor yani saçı kel yapıyor. Ay Toca Life çiçeklerin halini düşünemiyorum. Evet arkadaşlar dökmeye başlayabiliriz. Hii, aman saçıma ne oldu benim? Hii, ay bu musluk bozuk herhalde ya da şampuan bozuk. Ay kaç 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 kaç. Oh. Ay bu ne ya? Saçıma ne olmuş bir bakayım ya. Ay ne olmuş? Saçım pembe. Ay neyse gideyim bari. Of. Ha, saçına ne oldu? Ay pembe olmuş saçına bak. Ya gülmeyin. <laughs> Saçına bak. Ya gelin ya buraya. Allah tam saklanayım ben. Umarım iyi saklanmışımdır. Of gülmeyin lütfen. Saçına ne oldu? Bilmiyorum, şampuanın bozuk senin. Ya hiç de bile. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Ne videosu ya? Kışkırtma. Saçım iki saat sonra dökülebilir. <gasps> Aa, saçımı yıka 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 yıka. <gasps> Arkadaşlar intikam alacağım, kendi kanalımdan intikam almayı düşünüyorum. Ya saçımın haline bak. Neyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Neyse gel biraz hemen yıkamaya geçelim. Tamam.